Herkese merhaba, Yunus ben. Umarım iyisinizdir. Ben deyim. Bugün müşterimin hesabı askıya alınmış. Ee, itiraz etmesini istemedim. Çünkü ben kendim her şeyi kanıtlı olarak sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum. Hesabın kullanıcı adı şu. Videonun sonunda göstereceğim hesabın açıldığını. Hesabın kapanma sebebi şu. Hemen size göstereyim. Şunlar. Birçoğunuzun hesabında zaten bu kapanma sebepleri var. Hesap zaten bugün kapanmış. yirmi yedi Haziran. Bugün ayın yirmi yedisi. Ee, hesaba itiraz edelim. Bakalım ne diyecek. İtiraz et dediğimde bu robot taraması falan, şunu geçelim. Hemen videoyu durdurup şunu geçeyim. Burada e-posta adresi isteyecek. E-posta girdikten sonra büyük ihtimalle telefon numarası falan isteyecek. Bunları yapıp hemen geliyorum. Adımları falan geçtim. Ee, şu an kimlik yükle diyor. Hesabın kullanıcı adını göstereyim size tekrardan. Kullanıcı adı şu. Buraya kimlik yükle diyor. Deyince fakat hata veriyor. Hemen size göstereyim hatayı. Ee, şunu kimlik olarak farz edin. Şu kimlik olsun. <laughs> Şu kimlik olsun. Ee, yükleyince hata veriyor. Hatayı hemen göstereyim size. Şurada hata veriyor. Lütfen daha sonra tekrar dene hatası. Saat de şu. E, beşi kırk bir geçiyor. Tarih de şu. Hemen hesabı açıp geliyorum. Ben o hatayı düzelttim. Kimlik yükleyince e, tekrar dene hatası. Hemen tarihi falan göstereyim size. yirmi yedi Haziran e, saat beşi kırk dokuz geçiyor. Az önce beşi kırk birdi, sekiz dakika geçmiş. sekiz dakikada hesabı açtık. E, kullanıcı adını da göstereyim size hemen. Kanıtlı olsun. Kullanıcı adı zaten şu, biliyorsunuz. Hesap açılmıştır. Hemen hesaba girelim. Bitti dediğimizde bize hesabı atacak. Tekrar Instagram'dasın zaten, şeyi gözüktü. Evet, hesabı attı bize. Hesabın profili şu, kullanıcı adı şu. Elif Elif zaten kullanıcı adını göstermiştim size. Arkadaşlar hesap e, boş bir hesap değil, yeni açılmış hesap değil. Hesap yıllardır olan bir hesap. Ben zaten kendisine de söyledim, müşteriye de söyledim. Niye açtırmak istiyorsun? E, hesapta anıları varmış. O onun özeli, biz ona karışmayız. Bu da benim Instagram hesabım. İşlemler için bana buradan yazabilirsiniz. Ee, aklınıza hangi işlem gelirse hepsini yapabiliyorum. Bu arada arkadaşlar sürekli D M'den yazıyorsunuz. Abi ücretliymiş şöyle böyle. Arkadaşlar ben burada keyfimden video çekmiyorum ya da buraya saatlerimi ayırmıyorum ya da TikTok video atıyorum onca. Tabii ki bunun bir karşılığı olacak. Yoksa bir karşılığı olmasa ben de giderim sizin gibi exlere, eski manitalara gönderme yaparım. TikTok'ta paylaşımlar yaparım. Öyle yani, var bir karşılığı, boşuna sormayın. Öyle mesajlara cevap bile vermiyorum. Hepinize Allah'a emanetsiniz.